Arkadaşlar merhaba. Metehan'la oyun alanına geldik. Bursa'da Zuzu oyun alanı. Ee, kafe burası. Ee, aynı zamanda oyun alanı da var. Gün boyu yüz yirmi T L'de en son. İstediğiniz kadar kalabiliyorsunuz. Saat sınırlaması yoktu. Bayağıdır da gelmiyoruz. Güzel şeyler yapmışlar. Şimdi benim oğlum nerede bakalım? Metehan neredesin? Anneciğim neredesin? Bu da değil. Metehan neredesin? Aa anneciğim neredesin ya? O kadar büyük oyun alanı ki. Tabii burada ee, görevliler falan var. Heh, buldum. Metehan neredesin? Seni arıyorum ben. Gel. Gel bu tarafa gidelim. Bakın bakın çok heyecanlı şimdi gidiyor. Metehan ne yapacaksın? Çok güzel değil mi? Mutlu oldun mu buraya geldiğin için? Anneciğim mutlu oldun mu? Metehan çok güzel değil mi? Hu hu. Anneciğim yavaş. Dikkat et. Bakın bakın Metehan ah neler yapıyor Metehan. Metehan ne yapıyorsun sen öyle? Evet çok güzel. Bayağıdır da gelmiyoruz buraya. Özlemiş misin? Özledin mi burayı? Arkadaşlar Metehan çok mutlu şu an. Çok mutlu oldu. Çok eğleniyor.
Savaş yaparım mı?
Hayır anneciğim. Annelerin buraya girmesi yasak. Yani oyun alanında oynayamayız. Woo! Dikkat et. Ne yapayım? Videoya mı çekeyim seni de? Onu mu istiyorsun? <laughs> Tamam çekiyorum bakalım. Oyun alanında bir küçük kız beni de video çeker misin dedi. Hu hu. Çok güzel. Harikaydın. Dikkat et. Metehan tabii buraya gelince e, hem çok güzel zaman geçiriyor ve çok eğleniyor. Anneciğim ya dikkat et. Yavaş. Yavaş çok korkuttun beni. Metehan yeni bir e, oyun ko- koymuşlar. Ona bakalım mı? Ön tarafta.
Ona bakmak ister misin? Yavaş kafanı vuracaksın. Dikkat et. Gel ön tarafa gidelim. Yeni dönmeli şey koymuşlar. Adını bilmiyorum. Gidelim mi anneciğim? Evet, çok güzel. Hadi öbür tarafa gidelim. Onlara da bin biraz. Büyük kaydıraktan kaymak ister misin? Arkadaşlarım merak ediyor. Woohoo! Mutlu oldun mu anneciğim? Mutlu musun? Dikkat et. Metehan şimdi kaydıraktan mı kayacaksın? Kaydırağa mı gidiyorsun? Yavaş, dikkat et. Yavaş. <laughs> Aşkım benim ya. Anneciğim buradayım ben. Allah kayıyor. Arkadaşlar Metehan geliyor. Ay bu değil. <laughs> Metehan neredesin? Anneciğim neredesin? Metehan. Mete kaymadın mı? Metehan seni bekliyorum ben. Hadi kay. Anneciğim kaymaya karar verdin mi?
Verdik ikimiz.
Metehan.
Bak ben. Bak ben arkadaş bulduk.
Woohoo!
Arkadaş bulduk kendimize.
Evet arkadaş mı buldu? Çok güzel. Gel tamam seni de çekeyim. <laughs> Beni de çeker misin abla diyor, gel. Ben Metehan'ı YouTube'a video atıyorum da.
Hani?
Onun için video çekiyorum. Metehan neredesin? Metehan. Tamam çekerim. Metehan. Arkadaş mı buldun kendine? Kafaya vurmuyoruz ama canı yanabilir. Çekiyorum. Woohoo! Senin adın ne?
Derin.
Aa, çok güzelmiş ismin Derin. Benim oğlumun adı da Metehan. Bak burada. Metehan arkadaşınla tanıştın mı? Yavaş. Ne oldu? <laughs> Bak. Aa! Ne yapıyorsunuz? <laughs>
Bak benim
Çektim. Woo! Metehan. Arkadaşın adı neymiş? Adın ne senin?
Aa.
Hayır, hayır. Hayır anneciğim. Aa! Yüzümüze vurmuyoruz Metehan.
Hadi.
Metehan.
Böyle böyle.
Yüzümüze vurmuyoruz. Ay yavaş, beni düşüreceksin.
Böyle çek, böyle çek, böyle çek, böyle çek.
Çekiyorum tatlım.
Arka arka olacak.
Metehan'cığım dikkat et.
Beni de çek.
Çekiyorum bebeğim.
Hadi.
Aa! Gördün mü ablayı ne yaptı ya? <laughs> Takla atmış. Huhu, yavaş.
Sen benim seni ben söyleyeyim.
Ay! Bana gelecek şimdi. Dikkat et. Metehan.
Ben şey söyleyeceğim ben.
Ama aynı yer üst üste. Söyle.
Yarın ben burada zıplarken takla attım zıplarken.
Aa, çok güzel.
Bak benim kime. Çıkı çık çıkı.
Birbirinizin yüzüne vurmayın, tamam mı? Senin adın ne?
Alper dedim ya.
Alper dedin ya.
Abla.
Duymadım. Aa, vurmuyoruz, hayır. Hayır, yüzümüze vurmuyoruz anneciğim. Anneciğim yüzümüze vurmuyoruz. Alper vurmuyoruz.
Hayır ben sırtına vuracağım da.
Aa!
Abla.
Çok güzel atlıyorsun. Dikkat et. Alper senin yaşın kaç?
Ne?
Yaşın kaç?
Dört.
Dört mü? Metehan da dört.
Tıkı.
Aynı yaştasınız. Ya Mete üç buçuk dört olacak.
Tıkı tık tıkı tık.
Mete kafalara vurmayın, canınız acımasın.
Sizi ben sorayım. Tıkı.
Şövalye misin? Aa! İkisi bir düşecek şimdi. Yavaş.
Attım onu.
Metehan kazandı galiba.
Hayır.
<laughs> Arkadaşın itti seni Metehan. Kaç kaç kaç, geliyor. Geliyor geliyor kaç. Alper geliyor. Kaç kaç kaç. Yavaş, surata vurmuyoruz. Hayır. Metehan'cığım yüzüne vurmuyoruz, acıtır. Çocuklar yüzünüze vurmayın, acıtır. Yüzünüze vurmayın. Ay! Şimdi Metehan'ı çekiyorum. Birazdan çeksem olur mu? Bak arkadaşın sana yardım ediyor Metehan. Allah! <laughs>
Gel.
Çok güzel.
Buradan çek.
Birbirinizi itmeden, tamam mı? Canınızı acıtmayın. Metehan! Öyle canı acır. Yapma bir daha. Gerçek mi ağlıyorsun, şakacıktan mı?
Şaka çıkıyor.
Burada atmak yok, hayır. Ortaya geçtiğiniz zaman. Çocuklar. Bak annene söyleyeceğim. Alper, Metehan.
Burada atmayın, tamam mı? Canınız acır.
Abla, bunun hareketini çeker misin?
Efendim. Tamam, çekerim.
Çeker misiniz?
Metehan bu üstün ne? Arkadaşım yavaş. <laughs> Alper Metehan'ı itti şu anda. Metehan çok mutlu. Arkadaşı gülme krizine girdi.
Tamam.
Yavaş anneciğim. Allah. Ne yaptın öyle?
Hadi hadi. Hadi. Hadi.
Ah! Metehan dikkat et. Alper çıksın öyle at. Sert yere atmayın, tamam mı birbirinizi, canınız acır.
Bak. Bak.
Köpek balığı mı olsun? Ama bir şey diyeceğim. Orta yere gelmeden birbirinizi itmeyin. Yani buraya gelmeden birbirinizi itmeyin. Canınız yanar. Metehan. Ama ne dedim? Alper yeni bir şey kurmuşlar. Orada da oynamak ister misiniz ön tarafta? Ön tarafta da oynayın biraz.
Hayır.
Ama burada çok birbirinizi itiyorsunuz.
Yakala.
Metehan. Metehan. <laughs> Alper ya. Ne oldu parmağına? Bakayım. Getir bakayım. Sen okula gidiyor musun?
Evet.
Aa, oradan değil, yavaş. Yavaş. <laughs> Dikkat edin. Metehan dikkat et. Kaç kaç kaç, yakalıyor seni, kaç. Anneciğim kaydırağı falan da bin, hep burada aynı yerde oynamayın. Metehan. Arkadaşlar Metehan şu an gidiyor. Alper'i yakalamaya çalışıyor. Metehan. Mete. Alper merdivenlerden kaç bak, kaydırağa bin. Koş koş koş, merdivenlerden çık. Allah. Yakalayacak Metehan Alper'i. Koş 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 koş. <laughs> Metehan'cığım dikkat et. Metehan neredesin? Bakalım Mete nerede? O kadar çok kalabalık ki bazen birbirlerine vuruyorlar. O yüzden başında beklemek zorunda kalıyorum.
Bakalım. Bakalım Metehan nerede? Bulamıyorum şu anda Metehan'ı. Ay.
Abla videoyu çeker misin?
<laughs> Metehan'ı bulmaya çalışıyorum. Hı, çok güzel atlıyorsun. Metehan neredesin? Metehan'ı kaybettim arkadaşlar. Alper'in peşindeydi. Bakalım nereden çıkacak? Bakalım Metehan nerede? Hah, gördüm. Metehan! Mete! Metehan! Mete aşağıdayım. Huhu! Anneciğim. Metehan o kadar çok mutlu ki şu an. Beni bile unuttu yani. Bakalım kaydıraktan mı çıkacak? Anneciğim Alper'i mi arıyorsun? Alper arka tarafta. Yani. Ha, Alper'i buldum. Alper de dört yaşındaymış. Ondan sonra beraber çok güzel oynuyorlar ama inşallah birbirlerinin canını acıtmadan oynarlar. Anneciğim bir Alper birbirinize vurmadan, tamam mı? Birbirinizin canını acıtmadan. Metehan, Mete, ben oturmaya gidiyorum.
Abla sen çeker misin?
Seni çektim ben. Bir daha mı çekeyim? Hadi bakalım. Huu. Arkadaşlar Metehan çok eğleniyor şu anda. Ama inşallah canı acımaz. Onu ben yine bir söyleyeyim. Ee, oturuyorum diyeyim, yakınlardayım diyeyim. Bir şey olursa yanıma gel. Metehan, Alper, birbirinize vurmadan oynayın, tamam mı? Ben şuradaki masada oturuyorum. Kum havuzunun oradayım. Tamam mı Metehan? Mete beni duydun mu? Anneciğim birbirinizin canını acıtmayın, duydun mu? Arkadaşlar hoşça kalın. Yine video atacağım sizlere. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.